Bugün Foça'ya doğru sürüyoruz. Foça'ya giderken de biraz kendimden bahsedeyim istedim. Motora nasıl başladım? Ne yapıyorum? Neler yapıyorum? Tanışalım. İyi olur diye düşündüm. Interkom'la kamerayı bağladım. Ama siz şeyi duyamayacaksınız. Motorun sesini duyamayacaksınız. Çünkü kamera motorun sesini almıyor. Maalesef. Onun için belki ileride bir çözüm üretmeye çalışacağım. Oraya bir fon takabilirim. İnşallah çok rüzgarlı değildir ya. Evet, heh, şimdi daha rahat konuşabilirim otobanda. Biraz motora nasıl başladım ondan bahsedeyim edeyim. Çocukken motor sürmekten çok çekiniyordum. Çocukken değil, bu yıldan önce hatta çok çekiniyordum motor sürmeye. Çünkü çocukken cross motor sürerken taşların arasına düşmüştüm ve bende travma olarak kalmıştı. Asla motora binmem gibi düşünüyordum. Arçı olarak sürmeye başlayınca dedim ben niye sürmemişim? Abi ne çöp atıyorsun üzerime üzerime? Aa, burada da polis var. Allah Allah, her yer polis dolmuş. Neyse, bizim plakamız açık, egzozumuz orijinal, ehliyetimiz, sıkıntımız yok. Ekipmanımız tam. <laughs> Motoru elli C C bir motor aldım. Turuncu da fanta koydum. <laughs> Rüzgar var. İnanılmaz bir rüzgar var hatta. Rüzgar var ki ama burası iyiymiş ha. Burada rüzgar almıyorum ya. Oluyor. <laughs> Böyle çok kötü. Böyle çok güzel. elli C C'den sonra Forza'ya geçtim. Onu da Forza'ya geçtim. Babam çünkü sürmüyordu. Bir videoda bahsettim da. Asıl tecrübem, tabii ondan önce ben ehliyet, Allah rüzgar yedik. Ehliyet kursuna yazıldım. A ehliyet için. Orada Hornet'te aldım. Hornet güzel motordu. Var, şeye girmeyeceğim ya. Daha da rüzgarlı ilerisi. Buradan ileriden dönelim. Ya aslında biraz motor sürmeye başlamıştım. Motor sürmeyi öğrenmiştim. sekiz bini çok korkuyordum. sekizde inanılmaz korkuyordum. Çok fazla araştırmaya başladım. Zaten motor sürmeye başlamadan önce çok araştırma yapıyordum sürekli. Nasıl sürülür, neyi doğru yapabilirim, nasıl yapabilirim gibisinden. Bir tane kanal var. Onu bakacağım size. Kanalda e, Motocik adı. Bu kanaldan ben çok fazla şey öğrendim. Hani her şeyi öğrendim diyebilirim oradan. Hala daha oradan öğrenmeye devam ediyorum her şeyi. Bana çok yardımcı oldu. sekizi hiç yapamıyordum. Ve bir gün <laughs> de yapmaya başladım. <laughs> Videoyu bırakacağım şuraya bir yere.
O kadar çok ağrıdı ki başım rüzgardan. Çok kötü yapıyordum çocuklar ben sekize. Yani ilk o sekize girdiğimde filan o kadar kendimden korkuyordum, o kadar şüphe duyuyordum ki çok kötüydü. Sonra bu adamın videosunu da izledikten sonra güvenim geldi ve ertesi gün direkt yani bütün sekizleri şak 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 yapabilmeye başladım. Hatta sekizden korkmayı bırakın, sekiz yapayım diye dua eder ben. <laughs> Sürekli sekiz yapasım geliyordu. Trafikte de rahattım, ehliyete geçtim o şekilde. Onun sonrasında Forza ile birlikte bol bol Karaburun'da virajlara gittim. Ben Karaburun'un arkasındaki dağlara gittim ettim derken şöyle sağa kayayım benim. Orası beni bayağı şey yaptı. Toprakta ka- kaymayayım etmeyeyim. Şehre mesela o kadar alışkın değildim. Şehre R yirmi beşle beraber alıştım. yirmi beşte bayağı içinde alışmaya başladım. Yine alışmaya çalışıyorum. Öyle çocuklar. Bu ne trafiği? Ay ne oluyor? <laughs> Zamanında çok çok sıkıldım. O yüzden motor benim için inanılmaz bir özgürlük için öyledir gerçi de. Araba sürenler için daha çok oluyor o özgürlüğü sonradan keşfetmiş olmak. Burada geçen bir kız bana el salladı, öpücük attı <laughs> o köşede. Kameram açık değildi, kaybolmuştum bir yerlerde. Ya da benim de o an nedense aklıma gelmedi. Sonradan diyorum keşke bindirseydim kızı falan diyorum motora. Çünkü inanılmaz tatlı bir kızdı. <laughs> Böyle ponçik ponçik birbirimize kalp yaptık. Çok tatlı bir andı. Sonrasında benzinci abi vardı. Benzinliğe gitmiştim. E diyor ki orada, Aa, işte nasıl sürüyorsun bunu kadın başına falan filan diyor. Biraz önce dedim inanılmaz bir an yaşadım. <laughs> Çok abartma seviyem yine ama yani çok o kadar tatlı bir an yaşadım dedim ki benim günüm güzelleşti dedim yani. Gerçekten bu tarz etkileşimlere girince insanın günü güzelleşiyor ya. Özellikle kadınlar birbirlerine böyle destek olunca ben çok mutlu oluyorum. Erkekler birbirlerine destek oluyor mu bu konuda bilmiyorum gerçi. Oluyor musunuz? Birbirinize kalp yapıyor musunuz bakalım siz de? Sanmıyorum. <laughs> Ay benim yine iyi. Aa, Mazda. Yapın siz de birbirinize kalp. <laughs> Ne olacak? Bu gününüz güzelleşir belki. <laughs> Ya çok güzel bir şey ya. Arabada insan kapalı kalıyordu. Hani böyle herkes kendi derdinde oluyor arabada ama motor sürdün mü lakin bir gün biriyle etkileşime giriyorsun bir şekilde. Ya pozitifse iyi. Tabii negatif şeyler de oluyor. Özellikle kadın motorcuların yaşadığı eminim birçok, e, kötü deneyim vardır diyeyim. Maalesef.
Ama işte bu tarz olumlu şeyler de olunca insanın bıkası gelmiyor. <laughs> Süre- sürekli süresi geliyor. Dilim sürçüyor. Heyecanlıyım bu arada biraz. Ben konuşurken çok heyecanlanıyorum. Çok extrovert, dışa dönük bir insan değilim aslında. İçe dönüğüm. İçe dönük olduğum için de böyle hele ya zaten insanlarla etkileşim kurarken <laughs> heyecanlanıyorum. Bir de kameraya böyle tek başıma bir şey anlatır gibi anlatmak ya size, size bir şeyler anlatmak çok garip geliyor. <laughs> Yanlış bir şey söyler miyim? Ya da acaba, acaba ne düşünürler hakkımda? Yani bu tarz düşünceler tabii ki insanın aklında ister istemez oluyor. Ya da sizi yanlış yönlendirmek istemem bir şeylerde. Çünkü ben motora yeni başlayan bir insanım ve hani öğreneceğiniz ya da bir şeyleri alacağınız kişi ben değilim tabii ki. En azından böyle kadınlara ilham olsam ya da onlar motor sürmeye başlasalar, hani bu keyfi onlar da tatsalar. Çok eğlenceli bir şey, çok keyifli bir şey. Hani hep hepimiz böyle <laughs> birlik beraberlik içinde bir kadın topluluğu olarak motor sürsek. <laughs> Çok pozitif vibes. Fazla pozitif oldu bu. Yani o tarz bir şeye insanları esinlendirmek çok isterim ya. Beni çünkü öyle esinlendiren insanlar oldu. İlham aldığım insanlar oldu. Ne, kadına bak ya neler yapıyor. Uf. <laughs> Helal, helal diyesim oldu yani diyorum. Hani neler neler yapıyor diyorum. Ben de böyle olmak istiyorum diyorum. Keşke böyle olabilsem diyorum. Hani birileri öyle bir şey benim hakkımda der mi demez mi bilmiyorum ama geç geç. Adam da beni duyacak sanki. <laughs> Çok isterim yani. Birilerini motora başlatmış olmayı. Çok çok mutlu olurum. Ben ne iş yapıyorum? <laughs> Biraz boş boş geziyorum. Belki psikoloji ve hukuk mezunuyum. Ya da hukuk mezunuyum diyeyim. <laughs> Direkt. Bu yıl mezun oldum. Şu an sınava hazırlanıyorum. Hukuk mesleklerine giriş sınavı diye bir şey var. Şansıma bana vurdu o da. O da bana vurdu. Hani. Ona hazırlanıyorum. Hazırlanırken de işte ders çalışmaya ben böyle başka yerlere gideyim. Foça'ya gideyim, Karaburun'a gideyim, Bostan'da bir kafe keşfedeyim. Bir yerleri keşfetmeye çıkıp oralarda ders çalışmayı çok seviyorum. Bana iyi geliyor. Ya burada da bir kalabalık, ne kalabalığı, hop çıkma abi.
İşte bu yolculuklara giderken de sohbet edelim. İyi olur diye düşündüm. <laughs> Ben de hem kendi içimdeki o insanlarla etkileşim <laughs> kurma fobimi birazcık yenmiş olurum. Biraz özgüvenimi toplamış olurum. Bana da iyi geliyor böyle. Bazen insanlar hani kendi kafalarında çok fazla bir şeyler düşünüyorlar. Hep kendi içimizde düşünüyoruz. Ben şahsen overthinking dediğimiz, yani kendi içimde bir şeyleri büyütüp konuşmayı çok yapıyorum. Böyle konuşmak da biraz iyi geliyor diyebilirim. Yollar çok kötü ya. Yolların iki şeridin arasında şey var. Eşitsizlik var ya. Sağdakinin biraz daha önüne geçelim ki ki daha rahat görür. Sağdaki geçse bile bir şey olmaz en azından. Foça'ya, Yeni Foça'ya gidiyoruz. Yeni Foça Marina'ya gidiyoruz. Orayı ben çok sevdim ya. Çok tatlı yerler açılmış. Çok tatlı kafeler açılmış. Bu kafeler bir de hani böyle tam ders çalışma ortamı sunuyor. <laughs> Oralarda ders çalışmak keyifli oluyor. Peki ders çalışmaya Yeni Foça'ya gidiyorum ya. Bahane işte, motor sürmeye bahane olsun yeter ki. Siz ne gibi bahaneler uyduruyorsunuz sürmek için? Bana yazın. Ekmek almak. <laughs> Zaten ekmek almaya motor <laughs> dibimizdeki yere ben gidiyorum şahsen bazen. Yeni başlayanlar beni daha iyi anlıyordur. Bu tarz işlere de biraz yeni olduğum için bazen diyorum acaba kaydoluyor mu? Bugün aslında çubuk, yanıma çubuk da aldım. Arkaya takacaktım virajlarda. Daha gelmedik ama orada arkaya takmayı düşünüyordum. Ama bu rüzgarla takılmaz ya. Bir de kelepçe, mobilya kelepçeleri var. Onun adını bilmiyorum ama tam o kelepçeleri, eee, o kelepçeler şu an bende yok. O riski de alamıyorum açık. Düşer diye. Lastiklerimiz de ısınmıştır herhalde. Evet. Bu yerde ne var? Sesli se- Burada sıkıştık yine buraya. Şu arabaya bakıyorum. Rüzgar var. Deli rüzgar var çocuklar. Sakin çıkıyor olabilir ama deli rüzgar var. Hadi. <laughs> Ama uzun Uzun virajlar. Tuluma, tulumun içine sanki bugün daha konforlu girmişim. Derim üşüdü. Buranın yolu çok güzel, asfalt çok güzel. Mesela Karaburun'un ben virajlarını daha çok beğeniyorum. Ama asfalt yani çok kötü. <laughs> Asfalt diye bir şey yok zaten, mıcır mıcır. Mıcır yani. Çok kötü. Sürekli zıplaya zıplaya geçiyor insan. Çok riskli oluyor. Sabuncu da güzel. Ama Sabuncu da bu havada şey, ıslak oluyor zemin. Şu an burası daha iyi. Ay dizimi değdirdim. <laughs> Dizimi değdirmeye gidiyorum. <laughs> Gibi bir şey yok zaten bende de ama. Olsun, seviyorum. Böyle yavaş yavaş kendim geliştirmeye çalışıyorum dediğim gibi. Hop. Hele şimdi biraz sonra geçeceğimiz yer deniz manzaralı. Çok çok güzel bir yol. Oh, şimdi deniz manzaralı oldu. Mis gibi. Ya ben buradan geçerken hep şöyle yapıyorum. Kamera görüyor mu? İçimde bir Scrambler ruhlu emekli var ama piercing'e tutulmuşum yani. Böyle karışık bir dünya. Ha. Oha, deponun üstüne çıktım neredeyse ya. Köpüşler de uyumuş. Burası da güzel, böyle ağaçlıklı. Birden yola katılır mı? Katılır tabii, eşek. Ay burası çok güzel. Burası da çok güzel. Yavaşlayarak gidelim. Sesi de daha güzelleşti şu an. Keşke verebilsem onu size. Olur bak o zaman. Hem benim sesimi verebilsem hem oraya bir mikrofon taksam. Benim R yirmi beşin sesi çok çok iyi de ama mesela böyle yolu gittikten sonra böyle hafif ısınmış pata patası çok seviyorum. Egzoz takmayı da düşünmüyorum zaten. Şu da benim elli C C motorumun grisi burada. Zaten bir aynası neden turuncu onun? Allah Allah. Değişik bir tarz yapmış herhalde. Ben şuraya park ediyorum, şu ağacın altına. Her şey oluyor musunuz? Nereye bıraktım? İyi o tedirginlik yani.